Neler oluyor böyle? Neden geçmişte kalan şeyler ortaya çıkıyor?
Aman tanrım, olamaz. Bu da ne böyle? Bu inanılır gibi değil. İyi ama Abhimanyu'nun bundan haberi var mı? Düşündüm Akşu. Uzun zamandır hiçbir sırrımızı paylaşmıyoruz.
Benim bir sırrım yok. Senin varsa söyle.
Evet var. Çok saygıdeğer kayınpederinin maalesef başkasından bir çocuğu var. Evet, bu doğru. Ve o çocuk uzun süredir Birla'ların evinde yaşıyor.
Yeter Aru.
Peki bu raporlara ne diyorsun? Bak istersen. Harshvardhan Birla ile yüzde doksan dokuz eşleşme var ama Bayan Mancari ile hiç yok.
Kim peki?
Nil.
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.